İtalya'da ölü sayısı 8165'e yükseldi. İlk olarak Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıkan koronavirüs salgını dünya geneline yayılmaya devam ediyor. İtalya'da ölü sayısı 662 artarak 8165'e yükseldi. Vaka sayısı ise 80.539 oldu. Son bilgilere göre vaka sayısı 500.000'i geçerken virüs kaynaklı hayatını kaybedenlerin sayısı da 22.000'i aştı. İran'da şu ana kadar 2234 kişi hayatını kaybetti. İspanya'da ise bir günde hayatını kaybedenlerin sayısı 655 arttı. Ülkede virüse bağlı ölü sayısı da 4000'i geçti. Doktorlar telaş içinde, hastaları kurtarmak için gece gündüz demeden canla başla çalışıyorlar. Görüntüler İtalya'nın ana merkezi Lombardiya'dan gelen görüntülerde, doktorların Bergamo kentindeki hastaları kurtarmak için çalıştıklarını ve çok stresli olduklarını, sedyelerin birinin gelip diğerinin gittiğini, izole haldeki hastaları kurtarmak için çok çaba gösterdiklerini belirttiler. Hayatlarında ilk defa bu kadar stres içinde kaldıklarını, hastaların hiç tedavi görmeden öldüklerini söyledi.